Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du. Şimdi Allah izin verirse Kıyamet Suresinde 24. ayet-i kerimede kalmış idik. Hemen oralarda okumuş olayım inşallah. Vücuhun yevmeyzin basiratun. O gün yüzler vardır ki somurtkandır. Yüzleri asıktır. Çok aşırı somurtkandır. Yüzleri asık. Tezunne en yuf'ale biha fakiratun. Yani onu belini kıracak bir felaket geleceğini bekliyor. Yani iyi insanlar kendilerine iyiliğin geleceğini düşünürken kötü insanlar da başlarına bir felaketin gelmesini bekliyorlar. En yuf'ale biha fakira. El basiru, basir ne demek? Eşşedidül abuz. Yani suratı çok aşırı aşırı derecede asık. Abese ve tevella var ya, aşırı derecede suratı asık. Ubuz mastarı, niye abuz diyorum ben? Abuz surat asık demek. Ubuz mastar. Aşırı derecede surat asık. Vel basilu, basil ise eşeddü minhu, ondan daha da şiddetli. Yani besele daha da şiddetli, suratı asık manasında. Velakinnehu, fakat galebe, o galip geldi kullanımı. Fişşucai, yani cesur kişiye işte basil deniyormuş. İzeştette külûhuhu, onun yani suratının asıklığı şiddetli olduğu zaman da cesur, böyle korkulu insan korkutur ya, böyle baktığında surat aşırı asık. Buna basil deniyor imiş. Ya basir. Yani basir çok aşırı derecede şiddetli manasında, böyle yani bakışı çok aşırı derecede şiddetli manasında söyleniyor. Külûhuhu, yani onu somurtması aşırı olduğunda böyle kullanılıyormuş. Peki tezunnu yani tetevakka'u, bekliyor. En yuf'ale biha, ona yapılmasını, fi'lun, bir kendisi bir fiil yapılmasını bekliyor.
Hüve o, halbuki o fi şiddetihi, işte o sıkıntıda ve fazaatihi, çirkinlikte, yani ona bir fiil yapılmasını bekliyor ki öyle fiil ki işte yani ne yapılmasını bekliyor? Fakiratün, yani dahiyetün, bir felaketin yapılmasını bekliyor. Taksimu kıran bir felaket, gafara zahri, sırtın belini kıran, bel kemiğini kıran yani. Yani bel kemiğini kıran bir şey bekliyor. Allah Celle Celaluhu. Gafara zahri bel kemiği demişim. Kema gibi tevekkaatil vucuhu, yüzler beklediği gibi en naziratu, mutlu yüzler, yüzler aydınlık yüzler. En yuf'ale biha, ona yapılmasını neyi? Küllü hayrin, her hayrın onlara yapılmasını beklediği gibi o insanlar da, kötü insanlar da kendilerine felaketin yapılmasını bekliyorlar. Kella izâ belagatit terakiye, artık o gün hayır. İşte o iş ulaştığı zamanda ya kemiklere, yani tarak kemiklerine demiş. Onun o teraki denen yere ulaştığı zaman da hani yani burada artık insan öldüğü zaman da ya yani daha doğrusu ölmeye yakın olduğu zaman da köprücük kemiği, tarak kemiği, köprücük kemiği. İşte köprücük kemiğine ulaştığı zaman da ve gîle men rak, artık ona dua okuyacak kimdir denilir. Ve zannennehul firak, o bir ayrılık zanneder onu. Veltefeti sâku bisâk, artık ayakları insanın birbirine dolanır. İzâ rabbike yevme idinil mesak, artık dönüş ve sevk Allah'adır. Kella red'un, bu bir reddir. Yani vazgeçmeyi söylemektir. Nereden vazgeç? An itharet dünya, dünyayı üstün tutmaktan vazgeç. Al ahirete, ahirete. Ke ennehu qile, sanki şöyle dendi. İrtedi'u, artık vazgeçin, geri durun. An zalike, bu dünyayı üstün tutmaktan geri durun. Ve tenebbehu, uyanın. Alâ mâ beyne eydikum, önünüzdeki şeye uyanın. Minel mevt, ölüm var önünüzde. Ellezî indehu, ölüm anında tenkadi'u el aciletu ankum, artık acele olan şey sizden biter.
Ve tentekilune, siz gidersiniz ilel acileti, sonraya, yani ahirete gidersiniz. Acile sonra. Elletin öyle acile ki sonra ki tebgavne, kalacaksınız fiha orada muhalledine, ebedi kalacaksınız. Ve zamiru fi belagat, bu belagattaki müennes zamiri kime dönüyor? Lin nefsi nefse. Halbuki velem yecri leha zikrun. Halbuki zikri geçmedi. Yani zamirin döndüğü yer yok. Nasıl belagat dedi ki? Yani nefsi nasıl döndü bu? Velem yecri leha zikrun. Liennel kelame, çünkü kelam ellezî vakat fihi yedullu aleyha. Buradaki geçen kelam nefse delalet ediyor. Kema gâle Hatim, Hatim'in söylediği gibi. Hatim-i Tayyi mi? Hatim-i Tayyi'nin söylediği gibi. Şair. Cömert ya. Emaviye ma yugni etterâ'u anil feta. Emavi diye bir kadın var. Onun hakkında söylüyor bu. Ma yugni etterâ'u, zenginlik fayda vermedi. Anil feta, işte gence, genç yani gençliğe zenginlik fayda vermedi. İzâ haşracet yevmen. Can boğaza geldiği zamanda, can boğaza geldiği o günde haşracet, zenginlik insana fayda vermedi gençliğe. Ve zâga biha sadru, ve sadru göğüs artık daraldığında, insanın göğsü daraldığında. Burada biha diyor, nefis diyor. Hani geçti mi nefis? Geçmedi. Demek ki olabiliyormuş. Ve tegul el Arab, Arap'taki erselet der. Erselet. Salı verdi. Yani demek bunlar salıverdi derken yuridune cael madar, yağmur geldi diyorlar. Yani erselet diyor. Manası cael madar, yağmur geldi manasında. Manası bu yani bunun. Ve la tekadu, az kalsın tesma'uhum. Yani sen onlardan duymazsın. Yedkurune semae. Hiç sema lafzını duymazsın onlardan. Yani işte yağmur için sema lafzını onlardan duymazsın diyor. Yani burada cael el madar mine semai falan demezler. Az kalsın hiç duymayacaksın yani sema lafzını. Ve la tekadu, az kalmasın. Tesma'u yani az kalsın duymazsın. Yedkurune semae, semayı demezler. Et-teraki ne demek? El-izame, kemikler demek. El-mük iktenefe, el-müktenife diyelim madem. Müktenif ne demek? Saran kemikler. Neyi? Lisugrati nahri. Boğazdaki o deliği.
Suğra delik, nahri boğazdaki deliği sarıyor. An yeminin ve şimalin sağdan soldan sarıyor. Değişik artık nasıl oluyorsa bu kemik insanı sarıyormuş. Zekkerahum onlara hatırlattı suubetel mevti ölümün zorluğunu. Ellezi huve evvel merahil ahireti. Ahiret merhalelerinin ilkidir ölüm. Hine tevligur ruhu ruh ulaştığında etteraki bu köprücük kemiğine vedana yaklaştığında zehukaha artık ruhun çıkmasına, ruh artık çıkıyor. Ve dena yaklaştığında ne diyelim? Zehukuha diyelim. Fail olsun bunun. O ruhun çıkması zehuk. İnnel batla kâne zehuka. Yani artık o ruhun çıkması yaklaştığında da böyledir. Allah Allah. Zehuka. Zuhukun mastar. Zuhuku. Zuhukun. Zuhukuha. Onun çıkması, ruhun çıkması yaklaştığında böyle oluyormuş. Ve gâle hâziru sahibiha. Onun işte orada hazır olanlar, arkadaşları ve huvel muhtadaru. Halbuki o kişi muhtadar. Kişi muhtadar ve onun arkadaşları orada hazır olanlar diyorlar ki ba'duhum li ba'dın. Kimisi kimisine men raqin. Kim dua okuyacak? Eyyukum yerqihi mimma bihi. Hangisi dua okuyacak buna diye bunu sorarlar. Hangisi ona dua okuyacak ve onu bu şeyden kurtaracak? Mimma bihi. Yani onunla ilgili mimma olmuştu ki kâni bihi, yani o içinde bulduğu durumla ilgili kim dua okuyacak? Hani deriz ya dua okuyacak kimse yok mu diye kim okuyup üfleyecek? Ve dendi ki bu kim diyor bunu men rak? Oradaki arkadaşlar diyor veya huve kelamu melaiketil mevti. Ölüm meleklerinin kelamıdır. Bu diyorlar ki eyyukum yerqi bi ruhihi. Hangisi ruhunu göğe yükseltecek diyorlarmış. Melaiketur rahmeti yani yükseltmek manasında. Bir dua okumak veya yükseltmek manasında. Melaiketül rahmeti em melaiketül azabi veya azap melekleri mi bunun ruhunu göğe yükseltecek diye aralarında konuşuyorlar. Ve zannediyor el muhtadaru, muhtadar artık ölmeye yakın olan kişi zannediyor ki ennehul firaku. Artık bu ayrılıktır. Enne hâzellezî nezele bihi. Onun başına bu gelen şey huve firaku dünya, dünyadan ayrılmak. El mahbubeti. Artık bu nedir? Sevgili yani sevilen dünyadan ayrılmaktır. Velteffet dolaşır. Sâguhu bisâgihi. Yani onun ayağı birbirine dolanır. Veltefet dürülür. Veltefet aleyha.
O ayağı birbirine dürülür. İnde alezil mevti. Ölüm endişesi varken, ölüm sarhoşluğu varken, gerginliği varken. Ales gerginlik. Ve an Katadete matet riclahu. Ayakları ölür. Fela tahmilanihi. Artık onu taşıyamaz. Ve kat kâne halbuki idi aleyhima o ayaklar üzerine cevvalen geziyordu. Cevval idi yani gezer dolaşır idi. Ama artık bugün ayakları onu taşıyamaz. Ve gîle dendi ki efendim evet yine buraya baktım. Yerga bir ruhihi demiş. Bab olarak değişik. Onu söylemedim de. Hani az önce okuduk ya şurayı eyyüküm yerga diye okumuş burayı. Yani bab olarak değişiyordu da onu değiştiğini söylemiş. Normalde rakiye yerga işte yükseltmek dördüncü babtan ama dua okumak raka yergi gibi mana yani bab olarak değişiyor. Burası yerga olacak demiş. Tamam. Ve kıyle dendi ki ha şiddetü. Şiddetü firak dünya, dünyadan ayrılmanın o zorluğu bir şiddeti ikbal ahire, ahiret hani neye dolandı yani? Dedik ya hani veltefet sak diye. Dünyadan ayrılmanın zorluğu dolandı neye? Ahirete yönelmenin zorluğuna dolandı. Ha, yani ayaklar değil de buradaki dolanan dünyadan ayrılmanın zorluğu ahireti ikbal, onu karşılamaya, yönelmeye olan zorluğa dolandı. Ala enne sağa, burada sak işte yani ayak dediğimiz şey meselun fi şiddeti. Yani şiddet konusunda bize bir mesel olur, bir örnek olur, bir deyim olur. Yani sak demek şiddet demektir. O zaman ahiret, dünya şiddeti ahiret şiddetine dolandı gibi bir mana oldu burada. Ve an Said ibn Müseyyip hüma sagahu, onun ayaklarıdır demiş. Hine tüleffani sarıldığında fi ekfanihi kefenne. Yani kefenine sarıldığındaki kişinin ayaklarıdır. Bu dolanıp şey olan nelerdir? Kişinin ayaklarıdır denmiş. Ya. El mesak Yusagu sevk edilirler onlar yani. İlallah Allah'a ve ila hukmihi. Allah'ın hükmüne. Fela saddaka. İman etmedi. Ve la salle namaz da kılmadı. Velakin kezzebe ve tevella. Yalanla da arkasını döndü gitti. Sümme zehebe ila ehli ailesine gitti. Yetemetta kibirli, böbürlü bir şekilde. Evlalike evla. Evlalike fe evla. Layıktır o, layıktır. Sümme evlalike fe evla. O layıktır. Azaba layıktır. Fela saddaka ve la salle yani el insane. İnsanı kastediyor. Fi kavlihi eyahsebul insan en len necme'a izame. Buradaki insanı kastediyor. İnsan kemiklerini toplayamayacağımızı mı zannediyor? Buradaki insan bu. Faili kim? Bu insan. Ela tera ila kavlihi eyahsebul insan en yutrake suda. Buraya kadar böyle gidiyor zaten bu. Ela tera görmez misin? İla kavlihi bakmaz mısın? Ve huve matufun. Bu matuftur. Ala yes'elu eyyane yevmül kıyame. 6. ayetteki yes'elu eyyane yevmül kıyameye matuf. O zaman hepsi aynı insan yani. Yani la yu'minu bil ba'thi. Bu insan öldükten sonra dirilmeye iman etmiyor. Fela saddaka bir rasul. Rasul'e de inanmıyor. Vel Kur'an'ı Kur'an'a. Ve la salle namaz da kılmıyor. Ve yecuzu en yurade kast olunması caizdir. Fela saddaka malehu malını vermedi. Yani tasadduk etmedi. Bir mana fela zekkahu onun zekatını vermedi manasında. Ve kıyle nezeret fi Ebu Cehil. Ebu Cehil hakkında indi de denmiş bunun. Yani vermeyen kim? Ebu Cehil. Yetemetta, yetebakteru. Kibirleniyor. Ve asluhu yetemettadu. Aslı buymuş. Yetemettadu. Yani yetemeddedü. Liennel mütebaktira. Liennel mütebaktira. Çünkü böğür yani kibirli olan kimse nedir? Yemut uzatır. Hutahu adımlarını. Uzun adım atar böyle gider. Ve dendi ki huve minel mata. Bu kelime madadan gelir denmiş. Mata. Ne demek bu mata? Ve huve zahr. O da sırttır. Lennehu yelvihi. Çünkü onu böyle büküyor. Böyle yani kibirli gibi yapıyor. Yelvihi onu büküyor sırtını. İza meşet ümmeti. Ümmetim yürüdüğü zaman da mudaydae. Mudaydae böyle kibirli bir şekilde ve hademethum halbuki onlara hizmet ediyor. Farisun ve Rumu, Rumlar, işte İranlılar. Fakat cu'ile be'suhum onların hışmı olur. İşte belaları beynehum kendi aralarında olur.
Yani eğer kibirli yürüdüğünde ümmetim aralarında kavga dövüş olur. Yani kibir, sıkıntı. Yani kezzebe bi Resulillah, Allah Resulü'nü yalanladı ve tevelle anhu, ondan döndü gitti ve arada yüz çevirdi. Sümme zehebe ila kavmihi. Sonra kavmine gitti. Yetebakteru, böbürlenerek kibirli bir şekilde. İftiharan, övündüğü için bizalike bununla, bu yaptığıyla övündü. Evlaleke, yakışır. Bir mana veylün leke, yazıklar olsun. Ve huve duaun aleyhi, ona duadır. Bi en yeliyehu, onun başına gelmesi neyin? Ma yekrahu, istemediği şeyin onun başına gelmesiyle ilgili bir duadır. Eyahsebul insanu en yutreke suda, İnsan başıboş bırakılacağını mı sanır? Elem yiku nutfeten min meniyyi yumna. O bir nutfe olmadı mı? Yani dökülen bir nutfe olmadı mı? Sümme kâne alakaten fehalaka fesevvâ. Sonra bir pıhtı oldu, onu yarattı ve bu hale soktu, bir düzene soktu. Fecale minhu zevceyni zekera vel unsa, ondan erkek ve dişi çift yarattı. Eleyse zâlike bi kadirin ala en yuhyiyel mevta. Bunu yapan ölüleri diriltmeye de güç getiremez mi? Fehalaka fekaddera, yani takdir etti. Fesevva adele, düzene soktu. Minhum minel insan, insandan. Ezzevceyni es-sınfeyni, iki çiftten yani. Eleyse zâlike ellezî enşe'e hâzel inşa'e, bunu yapan. Eleyse zâlike bir kadirin, güç getiren değil midir? Alel iadeti, iadeye de güç getirmez mi? Ruviye enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâne idi izâ qarâha fekâle subhaneke bela. Bunu okuduğunda subhaneke, Allah'ım seni tenzih ederiz, sen her şeyden münezzehsin derdi. Bilakis sen buna güç getirirsin derdi. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kara suretel kıyameti, kim kıyamet suresini okursa şehittu lehu, ben ona şahitlik ederim. Ene ve Cibrilu, Cebrail aleyhisselam, yevmel kıyameti, kıyamet gününde, ennehu kâne müminen bi yevmil kıyameti, kıyamet gününde iman ettiğine onun ben şahitlik ederim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.